Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet kaç kere ilan edildi bilir misiniz? Her kız çocuğu ilkokula başladığında Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi. Her kadın sandık başına gittiğinde, her genç fikrini özgürce ilan ettiğinde, her fabrikamızda ürettiğimiz hattan çıktığında, her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda,
Kahraman Atatürk'ten armağansın sen bize. Yıl dönümün çalsın, katılsın sevgimize. Bir çelenk ol deseni başımızda göreyim. Yaşasın Cumhuriyet diye çarpsın yüreğim. Korumaya ant içtim senin nabzın vurdukça. Başımızın tacısın, var ol dünya durdukça.
Yaşasın Cumhuriyet. Coşkunuz, sevinçliyiz. Ayrı gayrı değiliz. Bütün Türkler hep biriz. Yaşasın Cumhuriyet. Dünyaya şeref saldık. Nice ülkeleri aldık. Alnı lekesiz kaldık. Yaşasın Cumhuriyet. Atatürk kalbimizde. Yürürüz her gün bizde. Onun çizdiği izde. Yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet kurulmuş yirmi dokuz Ekim'de milletçe kutluyoruz büyük coşku içinde. Alanları doldurduk, karşıladık neşeyle. Çünkü bize Cumhuriyet Atatürk'ten hediye. Sayende Türk milleti söz almış yönetimde. Her övgüye değersin, girmişsin gönlümüze. Yaşa var ol Cumhuriyet, uygarlığın yolusun. Güzel Türkiye'mizde varlığın daim olsun.
Biz Cumhuriyetiz. Cumhuriyetin çocuklarıyız biz. Cumhuriyetin armağan edilen topraklarında atamın emanetçisiyiz biz.
yirmi dokuz Ekim. Biz bu yurdun eti kemiği, kolay kazanmadık Cumhuriyeti. Liderimiz Atatürk ve ordusu, yoktu hiçbirinin korkusu. Günler, aylar, yıllar ne fark eder onlara? Durmadan, yıkılmadan savaştılar hiç korkusuz.